Alo Şükran Hanım, var mı torunumdan bir haber?
Berkay bulundu, haber vereyim dedim.
Oh çok şükür. Çok şükür. Ben herkesi seferber etmiştim.
Hmm, tabii tabii.
Ben de artık erkenden gelirim akşam yemeğe. Şöyle ailece geniş, kocaman bir sofra yaparız. Ha, hep beraber.
Kapatıyorum Tahir Bey.
İnat bu, inat. Geç.
Tahir'cim, günaydın. Nasılsın? Niye bakıyorsun öyle, ne oldu? Gergin gibisin biraz. Ha, senin torunun kaçırılmıştı değil mi? Ne oldu Tahir'cim, bulundu mu o çocukcağız? Hı?
Tahir Bey amcacığım, günaydın. Nasılsınız? Yine mi? Okey. Ne yapalım?
Senin ne işin var burada?
Ben işte Esin Kuş'u bırakmaya geldim. Gelmişken size de bir uğrayayım istedim. Fena mı yapmışım? Bu arada Tahir Bey amcacığım, babam şirketin hesaplarına bloke koydurdu. Neden? Neden Tahir Bey? Çünkü siz küçük kızınızı evlenmeye ikna edemediniz. Size de yazık. Bence siz bir an önce alın kızınızı karşınıza, konuşun. Öylesi en mantıklısı. Değil mi? Esin Kuş, ben kaçıyorum, görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok kaliteli bir sohbetti. Hadi iyi günler. Görüşmek üzere. Haber bekliyorum.
Sen geceyi bu adamla mı geçirdin?
Sakın, sakın bana sesini yükseltme Tahir'cim. Tamam? Sen onu beni dün gece orada yapayalnız bırakırken düşünecektin. Ayrıca nedir yani? Hı? Şöyle arkadaşça bir yemek yedik. Yasak mı?
Arkadaşça bir yemek. Bu ne genişlik ya, bu ne genişlik.
Tahir'cim lütfen. Bak aman.
Of!
Aman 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 dur. Sinirlenme, ben çok korkuyorum. Al iç dili altına inme falan inmesin bir yerlerine. Ne derim sonra ben Şükrancığıma? Hadi iç.
Begüm, kızım, senin ne işin var şirkette?
Sizinle baş başa şirket hakkında şöyle küçük bir toplantı yapmak istedim.
Ne istiyorsun kızım söyle.
Oğlunuz Tuncay'ın ne kadar sahtekar bir adam olduğunu anlatmaya geldim.
Sahtekar. Ne demek istiyorsun sen?
Gerçi şimdi sizin gibi büyük bir duayene akıl vermek olacak ama... sizi soyup soğana çeviriyorlar babacığım. Hem de en sevdikleriniz.
Ne demek o?
Şöyle, Tuncay şirket hesabından gizlice çektiği bu bir milyon doları bana verdi. Boşanayım diye. Üstüne üstlük bu ilk kez de değil. Tuncay daha önce de defalarca şirket hesabından büyük paralar aşırdı. O kadar güzel kılıfına uydurdu ki sizin de ruhunuz bile duymadı. Nasıl desem, Fransa'daki yazlık, marinadaki gulet. Aslında bunların parasını hep şirket verdi. Benim gözüm ne Şükran annenin ne de sizin paranızda. Benim derdim Tuncay denen o karaktersizle. Ben parayı Şükran anneye de verebilirdim ama size getirdim. Çünkü Tuncay'ın sizden çaldıklarını alıp bana vermenizi istiyorum. Bir düşünün babacığım. O zaman size hayırlı işler babacığım. Görüşürüz.
Günaydın. Günaydın.
Sen kendi öz babandan para mı çalıyorsun? Hırsız. Zaten Zafer'le İsmail Esen de boza pişiriyor. Sen benim şirketimin hesaplarından kendi zimmetine para mı geçiriyorsun? Benden çaldığın paralarla bir de mal mülk mü ediniyorsun? Sen ne biçim bir evlatsın lan?
Yok babacığım, olur mu öyle şey? Yok öyle bir şey. Kim dedi sana onu?
Kes! Bir de bu <laughs> ortak olmuşsun. Ama benim personelimle el ele verip benim ocağıma incir ağacı mı dikmeye çalışıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun? Benden çaldığın her kuruşu santimine kadar geri alacağım. Gerekirse öz evladım demeyeceğim. Savcılığa kendi ellerimle vereceğim seni. Görürsün.
İşte o çok zor babacığım. Oldu mu? He? Sırf senin bu uçkurun yüzünden bu şirket kaç kere batacaktı? Senin haberin var mı ya? Ne anlatıyorsun sen? He? Sen sırf o pis nefsine yenik düştün diye biz kaç kere topu dikecektik be. Ne anlatıyorsun sen? Kaç kadına para yedirdin şimdiye kadar acaba babacığım? Kaç kadına para yedirdin ya sen? He?
Sen ne biçim evlatsın lan? Sen ne zavallı ne? Aklı uçkuruna kaçmış bir herifsin. Hırsız!
Bana bak, bana uçkurdan bahsedecek. Sırf bu sebepten beni yargılayacak son kişisin sen. Anladın? Bakalım bu Esin Hanım'a ne kadar para ödeyeceksin sussun diye. Dön bir kendine bak babaya. Dön bir kendine bir bak. Tamam mı? Çık.
Siz ne bakıyorsunuz? Hadi. Siz de dağılın. İşlerinize hadi. Dağılın!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.